Bir odaya girdiğinizde gördüklerinizin gerçekten orada olanlar olup olmadığını hiç merak ettiniz mi? Her birimiz dünyayı kendi gözlerimizden, kendi zihnimizin filtresinden geçirerek algılıyoruz. Renkler, kokular, sesler, hepsi beynimizin yorumladığı elektriksel sinyallerden ibaret. Peki, bu yorumlama sürecinde nesnelerin kendisine ulaşabiliyor muyuz? Yoksa yalnızca kendi zihnimizin yarattığı bir görüntüyle mi yetiniyoruz? Felsefeciler yüzyıllardır algının nesnel gerçekliği yansıtıp yansıtmadığını sorguluyor. Kimileri dış dünyadan bağımsız bir gerçekliğe ulaşamayacağımızı, her şeyin algılarımızla sınırlı olduğunu savunuyor. Diğerleri ise beş duyumuzun bize yeterli bilgiyi sunduğunu iddia ediyor. Belki de hiç kimse aynı manzarayı tam olarak aynı şekilde görmüyor. Algılarımızın sınırları içinde gerçeklikten ne kadar uzağız? Sizce çevremizdeki dünyayı olduğu gibi görebiliyor muyuz? Yoksa her birimiz kendi zihnimizdeki resmin içinde mi yaşıyoruz? Bu sorunun cevabı algının doğası üzerine düşünmeye devam etmemizi gerektiriyor.